Ey muhterem uyuyan halkım! Siyasetçilerimize ahiret inancını bir an önce vermemiz gerekir. Ahirete inanmayan, ahirette bu dünyada yaptığı işlerin hesabını vereceğini bilmeyen bir insan hangi kötülükleri yapmaz ki? Bir beyaz sandalyede ölüme terk edilen bir insanın hesabını vereceğini bilmez mi? Ben ölüyorum, kalbimde yetersizlik var, KOAH çıktı, böbreklerim çalışmıyor, defalarca dilekçe yazan bir insanı görmezden gelen ahirette bunun hesabını vermez mi? Ne diyor dinimiz? Komşuları açken tok yatan bizden değildir. Kendisi 88 bin maaş alırken aç olan halkı düşünmeyen birisi ahirette bunun hesabını vermez mi? Lüks haramdır, israf haramdır diyoruz. Benim gibi Mercedeslerle, zırhlı Mercedeslerle gezen birisi, yiyecek ekmeği bulamayan vatandaşları olan bir insan ahirette bunun hesabını vermez mi? Oğlum kim yazdı lan bu metni? İşimden mi edeceğiniz beni? Yani demem o ki yoklukta şükretmek lazım. İtibarın israfı olmaz. Diyanet İşleri Başkanlığı mühim bir konumdur. Bu konumun da hakkını vermek bazen Mercedes'le, bazen lüks villalarla olur. Sarayları olur yöneticilerin. Maaşları ona göre katmerli olur. Bunlar hak yemektir. Haktır yani. Değerli Müslümanlar.